Başkan yardımcılığı.
Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Olağan Genel Kurul toplantısı Milletvekili Mevlüt Coşkuner, Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları ve delegelerin katılımıyla gerçekleştirildi. Mevcut Başkan Ali Kaya'nın tekrar aday olmadığı kongreye tek liste halinde gidildi. İlçe başkanlığına aday olan Merkez İlçe eski sekreteri Ali Zengin, kişisel çıkarları bir kenara bırakıp partiyi tekrar harekete geçirmek için aday olduğunu söyledi.
Kişisel hesapları bir kenara bırakıp hep birlikte partimizin başarısı için çalışan insanları çoğaltmak ve kucaklamak amacıyla Merkez İlçe Başkanlığı yönetimine sahip çıktık.
Kongrede parti içerisinde muhalif isim olarak bilinen eski il sekreteri Ahmet Gençtürk'ün konuşması esnasında hareketli dakikalar yaşandı.
Ben bir konuşmamı bitireyim.
Partililer Gençtürk'ün konuşmasını seçim zamanında neredeydin diyerek kestiler. Gençtürk ise kendisine tepki gösteren delegelere kürsüden cevap verdi.
Ben emekli öğretmen olarak 9 yıldır partiye hizmet verdim. Sen o zaman neredeydin diye soruyorum ona ben. Sen neredeydin? Şurada üye yapmadığım delege yok. Çalışmadığım arkadaş yok. Çok üzülüyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim ve onun ilkelerine bağlıyım. Ben Cumhuriyet Halk Partisi yöneticisiyim. Ve iddia ediyorum, Cumhuriyet Halk Partisi'nden başka tarafa da oy vermem, verdirtmem de. 83 yıl sonra Isparta bir il binasına kavuştu. Bu binanın açılışında bizler davet edilmedik. Neden edilmediğimizi bilmiyorum. Evet, seçimde yoktum. Doğru. Aydaydım ben.
Konuşmasında daha çok parti içi muhalefete yüklenen Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Mevlüt Coşkuner, seçim döneminde bazı partililerin kapı kapı dolaşıp Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verdirtmemek için MHP'ye oy istediklerini iddia etti.
Yılanı yiyeceksin, çıyanı yiyeceksin ve kirleneceksin. Gelip buraya 40 tas su dökünüp aklanıp yola çıkacaksın. Yok öyle, yok öyle. Eğer sen il odasına, il başkanlığına, ilçe başkanını çağırıp dövüyor isen kendine geleceksin.
Eğer sen gerçekten Cumhuriyet Halk Partiliysen seçime gelen seçim için kullanılacak parayı engelleyip çektirmemezlik yapmayacaksın. O kampanyaları nasıl götürdüğümüzü biz biliyoruz. Kapı kapı dolanıp oy verdirmemek için uğraşanları da biliyoruz. Cumhuriyet Halk Partiliyim deyip de kimliğine ihanet edip MHP'ye oy taşıyanları da biliyoruz. Ama kervan yürüdü.
Milletvekili Coşkuner, partililerin kongrede partiyi değil, Belediye Başkanı Hasan Balaman'ı konuşması gerektiğini söyledi.
Biz bugün burada şunları konuşmalıydık. Hani Isparta'nın içinde neler oluyor? Basın mensupları nasıl dövülüp sonra nasıl ceza alınıyor? Sonra o insanlar nasıl caydırılıyor? Bunları konuşmalıydık. Ponza'da ne oluyor? Çarşamba pazarında ne oluyor? Gülmega'da ne oluyor? Bunları konuşmalıydık. Şimdi iş adamlarımız hangi cenderenin altına alınmış? 24 saat içinde fabrikaları kapatan Hasan Balaban'ı konuşmalıydık.
Konuşmaların ardından yapılan seçim sonucu Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanlığı'na Ali Zengin getirildi.
Birlikte.